Evet arkadaşlar, yeniden birlikteyiz. <clears throat> Arkadaşlar, bir haber daha paylaşmak istiyorum. Şu anda Joseph Parker'ın gerçekten en büyük rakibi yüzde seksen oranında Anthony Joshua. <clears throat> Joshua'nın bu maça yaklaşımı şu anda çok, yani nasıl diyeyim size, yani bir tereddütte Joshua. Yani dediğim gibi Anthony Joshua'nın evet demesi halinde Eddie Hearn, promotör Eddie Hearn zaten bu müsabakanın olması için uğraşıyor. Taraflar eğer yani karşı karşıya gelirse gerçekten mükemmel bir maç izleyebiliriz arkadaşlar. Hani Anthony Joshua'nın ikinci bir adayı ise Zhilei Zhang maçı olabilir arkadaşlar. Zhilei Zhang de biliyorsunuz son maçında Deontay Wilder'ı knockout etmişti. Mükemmel bir knockoutla hani Deontay Wilder'ın emekliliğini açıklatmıştı. Resmen muhteşem bir knockout'tu arkadaşlar. Yani ben e, Anthony Joshua'nın çok seçici davrandığı için, hani Anthony Joshua'nın açık konuşmak gerekirse korkak bir adam olduğunu düşünüyorum ben. E, rakipleri gerçekten seçiyor böyle hani e, yani diyorum ya, hani zor rakipleri asla seçmez. Eminim o Dubois'i seçer ya da hani daha altta bir boksör, nerede bir yenil, yenilgi yaşamış bir boksör varsa onu seçer arkadaşlar. Joseph Parker'ın asla kimseden korkusu yok. Bence hani şampiyonluğa en yakın aday olarak Joseph Parker diyebilirim arkadaşlar. Hani o son vuruşlarını yapabilse gerçekten, hani son öldürücü vuruş finalleri yapabilse, şu anda gerçekten dört tane kemeri vardı. Gerçekten hani e, düşünülmesi gereken bir şampiyon. Umarız bu maç gerçekleşir. Bu, bu maçın gerçekleşmesinin en büyük engeli arkadaşlar Anthony Joshua. Zaten promotörü bu maçı istiyor. Eddie Hearn, yani biliyorsunuz boksun boksun hani e, en büyük promotörü Eddie Hearn bu maçın olması için uğraşıyor ama umarız e, Anthony Joshua ikna olur. E, bu maçı gerçekten ikinci maçı gerçekleştirirler arkadaşlar. Arkadaşlar, bir diğer hani yayını kapatmadan önce bir e, dipnot daha vereyim. Hani Anthony Joshua'nın e, Dubois'te de hani Olma olasılığı çok yüksek. Yani müsabakasının gerçekleşmesi çok yüksek. Ben Joseph Parker Anthony Joshua maçını gerçekten istiyorum. Umarım olur. Umarım hani iki bin on sekizde e, verilmiş, hani kapanmamış bir hesap var. Ben Joseph Parker'ın bu maçta kapatacağını düşünüyorum. Tarafta, tarafındayım. Zaten o maç çok zevksiz bir maçtı. Gerçekten hani iki tarafın da hani gerçekten böyle berbat bir performansı vardı. Ben hiç hoşuma gitmemişti. Umarız bu maç bu yıl olmasa bile, iki bin yirmi dörtte olmasa bile iki bin yirmi beşte umarız gerçekleşir arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Esen kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.